Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere el açması tadında hazır yufkayla patatesli börek yapacağım. Hemen malzemeleri saymaya başlayalım. Burada dört beş adet orta boy, orta boy patatesimiz var. Soyduk, doğradık. Üstüne su ve tuz ekledik. Ocağa koyuyoruz ve dönüyoruz malzemelerimizi saymaya. İçimizi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi iki tane soğan doğradık, orta boy soğan. Biraz yağ ekleyip kavuruyoruz. Kavurduğumuz soğanların içine haşladığımız, ezdiğimiz patateslerimizi ekliyoruz. Üzerine karabiber ve pul biber ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. İçimiz hazır böylece. Şimdi gelelim diğer malzemelerimize. altı adet yufkamız var. Yarım paket margarinimiz, bir yemek kaşığı unumuz, bir yemek kaşığı nişastamız, bir bardak suyumuz var. Margarinimizi eritiyoruz. Yarım paket margarinimizi erittik. Üzerine bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Onun üzerine de unumuzu, nişastamızı ekleyip karıştırıyoruz. Alta bir yufka seriyoruz. Onun üstüne hazırladığımız karışımdan bolca döküyoruz. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde dağıtıyoruz. Sonra bu yufkamızı ikiye katlıyoruz. Tekrar üstüne hazırladığımız karışımdan sürüyoruz. En sonda biraz sıvı yağ gezdiriyoruz. Dörde bölüyoruz. Hazırladığımız patatesli harcımızdan koyuyoruz. Patatesli harcı hazırlarken e, size miktar vermemiştim. E, baharat miktarı. Bunu keyfinize, zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Damak tadınıza göre. Bu şekilde yufkalarımızı sarıyoruz. Bütün yufkalara aynı işlemi yapıyoruz. Böreklerimi sardım. Bir kısmını tepsiye aldım. Bir kısmını ise böyle poşetledim. Sarıp onları buzluğa koyacağım. Dilediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Çok e, pratik oluyor. Şimdi kalan böreklerimin üzerine hazırladığımız unlu nişastalı yağlı sosu sostan gezdireceğim. Dilerseniz yumurta sarısı sürebilirsiniz. Dilerseniz yoğurt sürebilirsiniz. Dilerseniz de benim gibi kalan sosu sürüp pişirebilirsiniz. O sizin keyfinize kalmış. Damak tadınıza kalmış diyeyim. Ama en, en ideali yumurta sürmektir. Ben yumurta sevmediğim için sos sürmeyi tercih ediyorum.
yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, böreklerimiz pişti. Yapan, yiyen, deneyen herkese afiyet olsun. Şöyle size çıtırtısını göstereyim. Paylaşımlarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.